Kullandığımız cümleler, yaptığımız şakalar çok önemliydi dedik. Şimdi bunu şöyle söyleyebilirim sevgili dostlar. Ağzınızdan bir cümle çıktığı zaman sanki devlete dilekçeyi yazdın, imzaladın, mühürledin, postaya verdin demektir. Onun geri dönüşü çok zordur. Sonradan iptal, iptal, tövbe tövbe falan diyoruz ama önemli olan en baştan o dilekçeyi yazmamaktır. Eğer yazıyorsanız da içine güzel cümleler, kelimeler kurun, söyleyin. Aynı zamanda başkaları hakkında söylediğiniz negatif dedikodular diyelim ya da sözler evrende yok olmuyor. O kişinin kulağına gidiyor enerjetik olarak. Dolayısıyla kullandığımız her söz, kelime ve cümleye dikkat etmek bizim kendimize karşı olan en büyük sorumluluklarımızdan biridir.